Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 tane yemlik yaptık. Size onları falan göstereceğim. Bir de tavukların son durumuna bakarız. Piliçlerin. Gidelim tavukların oraya. Bayağı lazımdı arkadaşlar yemlik bize. Dün yaptık. Şu an bugün çekebiliyorum. Yemliklerimiz göründü. Bu şekilde arkadaşlar 3 tane yaptık. Şöyle. Şöyle bir içini göstereyim. Hepsi farklı zaten. Şöyle arkadaşlar bunlarla da sabitledik, yoksa bunlar deviriyor. Bunlarla sabitledik bakın. Hiç milim oynama yok. Bu şekil. Bunu da deneyelim. Milim oynamıyor. Gayet güzel sabitlendi. Şimdi kümese bakalım arkadaşlar. Bu arada şuraya da şey yaptık. Şöyle. Yağmur yağmıştı arkadaşlar dün. Pazar günü. Burada arkadaşlar fark ettiyseniz bakın şöyle. Yaprak koyduk. Çok çamur olmuştu. O çamur gitsin diye. Şimdi girelim kümesimize. Hangi tavuk bağırıyor? Evet. Bir tane horoz var. Ha, bu bağırıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal horozdan bağırıyor. Gelmiş diye. Sus sus. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. İyi, bugün bayağı var yumurta. Şöyle size göstereyim. Çok güzel bir tane mavi. Şöyle arkadaşlar flash kapatıp göstereyim mi? Belki o zaman görünür iyice. Evet. Kamerada hiç belli olmuyor ama normalde arkadaşlar çok güzel mavi. Bu tavuk yatıyor, boş yatıyor. Zaten direkt kalkıyor bu şekil. Bu arkadaşlar şeyden yatıyor, horozlardan kaçıyor. O yüzden yatıyor. Oralarda da bir şey yok. O dursun. Bu arada arkadaşlar arıkovana gibi olmuş. Kuyruğu yok. Ha, varmış da arkadaymış. Neyse yatsın arkadaşlar, onu ellemiyorum. Horozlar büyük ihtimal bastırıyor. Onlardan da kaçıyor. Ayağı da biraz şey. Şimdi de yarkalara bakalım. Yarka diyorum, pilişlere bakalım. Bu arada arkadaşlar videosunu çekmiştim şöyle.
İzlediyseniz bir su kanalı açmıştık. Bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar bu. Şöyle burada bayağı su birikmişti. Yani kendi kendine buradan kanaldan böyle buradan aşağı bir yerden gitmiş. Şimdi bunları da gösterelim. Burada da arkadaşlar 15 tane mene tavuk var. Yarka var. Ve çok güzel horozlar da var. Bakın mesela şu Google'lu horoz. Bunlar horoz. Mesela şu da iyi. Sonra arkadaşlar şu arkalarda var güzel horozlar. Sonra şurada. Şöyle yakınlaştırayım. Mesela arkadaşlar bu güzel bir horoz. Belki damızlık olabilecek bir horoz. Hatta arkadaşlar size bir içeriden göstereyim. İçeriden de böyle arkadaşlar. Mesela şöyle çok güzel bir tane yarka. Sakallı, tepeli. Bakın şimdi göstereyim size. Bunlar da böyle arkadaşlar. Mesela bu güzel bir tane horoz damızlık olabilecek. Sonra şöyle güzel bir tavuk var. Bol sakallı tepeli. Şu güzel. Arkada var siyah bir arka. Sonra şu da bir arka. Şu arkadaşlar Plymouth'a benzer de var. Şu arkadaki evet. O tepeli hem de. O da bir arka. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası da çok kirlenmiş. Videosu gelir bir gün bunları dışarı salarım. O zaman şey yaparım. Kümes temizlerken videosu gelir. Şimdi çıkalım. Yumurtaları toplarız. Kapayalım da çıkmasınlar. Şimdi alalım bir tane kova. Bunlar da arkadaşlar dışarıda geziyor. Şu horoz arkadaşlar alıştırdı bunları. Şu an bir sürü tavuk dışarıda geziniyor. Horoz yüzünden horoz alıştırdı onları. Şimdi de artık hep dışarı çıkıyorlar. Şimdi yumurtaları alalım arkadaşlar. Şu horozları da gösterelim yumurta. Hatta yumurtaları aldıktan sonra gösteririz onları. Bu arada arkadaşlar kümesi de temizledik. Gene biraz pislendi ama kanalda videosu var. Kanalıma gidip oradan izleyebilirsiniz. Yumurtalar da sıcak. Evet şöyle. Buradan 3 tane.
Daha var mı? Evet, şu sahte. Buradan 4 tane aldık. Buradan 3 tane. Şöyle güzel yeşiller de var. Bakın şimdi belli oluyor arkadaşlar. Mesela şu güzel bir yeşil. Maviler, yeşiller. Her renk var arkadaşlar. Bakalım bunun altında ne kadar vardı. Şöyle 3. Kalk bakalım. Şu sahte büyük ihtimal, aynen. Al bakayım yumurtayı. Şu da sahte. Buradan da 3 tane. Zaten arkadaşlar buralarda yumurta yok. Burada yok. Bunun altında bu şekilde yok. Zaten baktık buralara. Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle bir yumurta aldık. Maşallah. Şimdi arkadaşlar şuraya koyalım, horozları da gösterelim. Bu arada arkadaşlar bunlardan da satıyoruz. Böyle. Bunlar da bu şekilde burada takılıyor. Yumurtaları koyalım. Sonra da videomuzu kaparız. Şimdi şurada dursun arkadaşlar. Ben sonra bunu içeri koyarım. Şunu da kapayalım da. Tamam. Bu da çok güzel bir tane Americano. Bir yarka. Hatta arkadaşlar bu yumurtlamaya başladı. Bunun şeyi de var. Kardeşi var. Blue Americano tavuk. O da büyük ihtimal yumurtlamaya başladı. Mesela arkadaşlar artık çok güzel tavuklarımız var. Şöyle göstereyim. Tam bir köy. Bakar mısınız? Renkler ne kadar güzel. Tam bir köy arkadaşlar arkadaki. Makineden çıkanların hepsi. Diğerleri de arkadaşlar çok güzel mesela. Şu tavuk altından çıktı. Çok güzel bir tane tavuk. Google'lu renkler renkler harika. Bu arada arkadaşlar sağ üst köşeye bir şey koyacağım. Abone izleyiciler arkadaşlar, kim abone olmuş olmamış diye. Abone olursa sevinirim arkadaşlar. Şu an 271 aboneyiz. 300 az kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş inşallah 300 abone oluruz. Tavukların da son durumu bu şekil. O da hep saldırıyor bana.
Bakın. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.